Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Twitch'te bedava bit kazanmanın neden olmadığını söyleyeceğim. Aslında bu çok basit. Bundan birkaç yıl önce Amerika Twitch'ten bedava bit vermeyi durdurdu. Çünkü diğerleri de yapıyordu ve bunu istemedi Amerika. O yüzden de durdurdu. Durdurmasaydı eğer çok iyiydi. Bedava bitler kazanıyor. Bazen 50, bazen 100, bazen de 5, bazen 20. Birden 100'e kadar verebiliyordu ama iyiydi yani. Yine de veriyordu. Ama şimdi durdurdu. Bir şey de yapmak olmuyor arkadaşlar. Yani Amerika durdurunca durduruyor işte. İnşallah geri gelir de bir şey yani biz de bitler kazanabiliriz ama böyle oldukça bit kazanamayacak. Yani söylüyorsunuz daha sonra izle diyor, daha sonra izle diyor. Ben de buna bir açıklama getirmek istedim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.